Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncaklarımız, bu süper kahramanları ve askeri bu kötüyle savaştıracağız. İlk sırada bu var. Şimdi sarı ok aldım. Şurada bir delik görüyorsunuz. Bunu şu kısmı buraya takıyorsunuz. Şimdi burada da bir tuş var. Ona basınca da piu oluyor. Olmadı, bir daha deniyoruz. Yine olmadı. Çok değişik oluyor arkadaşlar. Şimdi oldu. Sırada örümcek adam var. İlk önce bunu yerine koyalım. Şöyle başlayalım. Örümcek adam onu ağlarıyla saracak. Pışık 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 pışık. Hareket etmiyor ve kafasına süper tekme. Sırada da Thor var. Thor çekiciyle bir vuruyor, bir vuruyor, süper tekme vuruyor, ve yumruk. Sırada Batman var. Batman uçuyor ve vurdu. Oh diye. Batman de yerine geçti. Sırada asker var. Ve vurdu. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Ama şimdi süper kahramanları savaştıracağız. İlk örümcek adamla okçu. İlk hamleyi okçu yapacak. Bakalım örümcek adamı vurabilecek mi? Bakalım. Bence vuramaz örümcek adamı. Bakalım. Vuramadı. Üstünden geçti. Hemen diğer okunu da aldı ve geri taktı. Takamadı. Şu anda taktık. Ve şöyle bir vurdu. Yine olmadı. Sırada örümcek adam var. Şum diye vurdu. Güzel. Ama okçu dayandı ve süper tekmeyi yaptı. Kazanan okçu. Şimdi sırada okçuyla kötü var. Okçunun okları yok. O yüzden tekme atacak. Bir attı tekmeyi. O ayakta kalkmadan önce ve tekmeyi yumruğu attı tak tak diye. Sonra o da yüzüne bir vurdu. Püf. Sokak falan olmadı ama bak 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 okçu ne yapıyor? Of yeah. Şimdi anne hayır durdurma. Şöyle ekrana elini tut. Ekrana elini tut anne. Videoya ara veriyoruz. Oklar nerede? Buradalar.
Çek, elini çekebilirsin. Arkadaşlar, videoya niye ara verdik biliyor musunuz? Çünkü bunun oklarını aldı. Tamam. Sıradaki hamle onun. Sıradaki hamle Thor ve okçu var tekrardan. Okçu çok iyi olduğu için bu sefer ilk hamle Thor'da. Puf, vuramadı. Oh diye vurdu okçu onu. İkinci hakkını da kullanıyor şu anda arkadaşlar ve yine vurdu. Ama oku düştü. Olsun. Sırada asker var. Ve okçu okunu hemen yerleştiriyor. Sivri okunu. Bakalım vurabilecek mi? Piu diye vurdu. Sırada asker de piu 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 piu. Ve okçu süper yumruğu attı puf diye. Hunya ve fu vurdu. Tuttu onu ve attı. Sırada örümcek adam ve Thor var. İkisi aynı boyutta değil. Çünkü takımın lideri örümcek adam. Öyle. Vuramadı. Thor çekici gücü. Thor ne diyor anlamadım arkadaşlar ama ve vuruyor puf kafasına. Oo. Hunya diye süper tekme atacak şimdi ikili ikili au diye vurdu. Neredeyse düşüyordu lavlara örümcek adam. Son anda kurtuldu. Hemen okçunun yerini aldı ve saldırıya geçti. Piu diye. Hemen vuruyor vuruyor vuruyor. Piu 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 piu. Sonra tuttu onu ve puf puf ve piu piu. Kazanan örümcek adam. Sırada örümcek adamla Batman. Yapıştırdı bir tane ama Batman'e yetmedi o tek. O fena vurdu ama örümcek adam üstesinden gelir. Puf. Hemen bayıltıcı ışığını açtı ve wow diye bayıldı. Pat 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 pat. Kazanan örümcek adam. Sırada örümcek adam ve kötü var. Onlar da aynı boyda değiller. En büyüğü örümcek adam arkadaşlar.
Örümcek adam nereye gittiğini bulamıyor şu anda. Ve arkasından hup ve piu, aa diye vurdu. Ama ona yetmedi. Gördünüz mü? O kötü arkasından tam geliyordu ki arkasına bir baktı, puf diye vurdu. Şöyle oldu. Yavaşlatalım. Uf, çok iyi. Nasıl vurduğunu gördünüz mü? Yavaşlattığımızda yaptık bunu. Çok iyiydi. Şu anda ayağa kalkmaya çalışıyor o. Kalkamıyor ama kalktı. Tekmeyi attı püf diye. Ne oldu? Sırada Batman ve Örümcek Adamlar. Şöyle bir Batman'e vuruyor mu? Yüzüne bir vursun bakalım nasıl yapacak. Bakalım nereye gidiyor. Altına attı, hop bağlatan diye ikili vuruşla hemencik kazanan kazandı. Sırada son bununla da eğer yarışırsa kazanan örümcek adam olacak. Çiu, vuramadı, çiu, vuramadı. Ağzıyla o. Ben bu hareketi görmüştüm ya diye zıpladı. Örümcek adamı yere serdi. Ama örümcek adam dayandı. Şu anda ay, örümcek adam gitti ama geri gelebilir. Videoya ara veriyoruz. Bitirmeyin. Dur. Şöyle ilk önce bakalım kim kazanıyor. Örümcek adam kazandı. Kazanan Örümcek Adam. Ve videoyu bitiriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Annemin yüzünü görmek isteyenler yoruma yazsın.